Herkese benden fizik kanalından merhaba arkadaşlar. Yayın Denizi Fark T Y T deneme setinin dördüncü deneme çözümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Lütfen izlemeden önce kanala abone olmayı unutmayalım. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir kaldırma kuvveti sorusu arkadaşlar. Ağırlıkları eşit olan X ve Y cisimleriyle bir kap su dolu kap içinde şekildeki gibi dengededir demiş. Şimdi burada şöyle yapalım. X ile Y'nin ağırlığına eşit demiş ya. Örneğin X ile Y'nin ağırlığına biz beş Newton ve beş Newton diyelim. Kabımızın ağırlığına da ne diyelim arkadaşlar? on Newton diyelim. Burada bir sıkıntı yok. Şuna G kap dedik değil mi? Şunlar G X ve G Y ağırlıklarımız. Şimdi buradaki sisteme baktığımızda bakın X cismimiz tavana batmış, yani temasta bulunuyor. Doğal olarak bir tepki kuvvetine maruz kalacaktır, değil mi? Şimdi bakın aşağıya doğru neyi var? Bir ağırlığı var. Yani beş Newton. Burada Y'mizin de bir ağırlığı var. Yine beş Newton. Kabımızın da ağırlığı var ve ne dedik buna arkadaşlar? on Newton dedik. Şimdi bir de bu cisimlerimize sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvvetleri var. X cismine F X kaldırma kuvveti, Y'ye F Y dedik arkadaşlar. Kabımıza da F K kaldırma kuvveti dedik. Şimdi diyor ki bize X cismi kap tabanına değdiğine göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Birinci yargımızda X cismi su içinden alınıp kap içine konulduğunda H yüksekliği azalır. Şimdi soruda buna baktık. Bize H yani kaptaki sıvı yüksekliğinden bahsediyorsa bu kaptaki sıvı yüksekliğiniz arkadaşlar toplam kaldırma kuvvetiyle doğru orantılıdır. Yani kap içerisindeki cisimlere etki eden toplam kaldırma kuvveti artarsa H artar. Yine kap içerisindeki cisimlere etki eden toplam kaldırma kuvveti azalırsa H azalır. <clears throat> Şimdi buna bakalım. Şimdi bizim birinci yargımıza bakarsak ilk durumda ne söyleyeceğiz toplam kaldırma kuvvetimiz için? Hemen şuna bakalım. Mesela F K dediğimiz arkadaşlar kaba etki eden şu silindirik şekildeki ağırlığı kadar değil mi yüzdüğü için? Bu arkadaşımız Y'miz de askıda kaldığı için yine nedir? Ağırlığı kadar bir kaldırma kuvveti etki eder. Ama bakın buna geldiğimizde F X artı N tepki nedir? F X yani cismimizin ağırlığı beş Newton'dur. Yani burada neyi söylüyoruz? Bizim kaldırma kuvvetimiz X cismini etki eden X cisminin ağırlığından daha ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda değil mi? Tepki kuvvetinden dolayı.
E buna da biz şöyle bir dört Newton değeri verelim. E dedik ki F X'imiz de dört Newton olsun. Şimdi sonuç olarak toplam kaldırma kuvvetimiz on beş, on beş, dört daha on dokuz Newton'luk bir değer olmuş oldu. Şimdi soruya devam edelim birinci yargımıza. X'i su içinden alıp kap içerisine koyduğumuzda ne olacaktır? Burada artık kap artı X'in ağırlığı olacaktır, değil mi? Yani o zaman yeni toplam kaldırma kuvvetin X ve kabın ağırlığı kadar. X'in ağırlığı neydi? beş Newton'du. Kabın ağırlığı neydi? on Newton demiştik, değil mi? Y'miz hala askıda, ağırlığı kadar ne oldu? Kaldırma kuvveti etki etti. E burada toplam kaldırma kuvvetim ne oldu? yirmi Newton oldu, değil mi? F toplam ne oldu burada? Arttı. E o zaman H ne olacak? H da artacak, değil mi? Birinci öncülde ne demiş bize arkadaşlar? Azalır dediği için bu öncülümüz nedir? Yanlıştır. İkinci sorumuza gelelim. X ve Y cisimleri su içinden alınıp kap içine konulduğunda H yüksekliği artar. Bakalım. Şimdi ilk durumdaki toplam kaldırma kuvvetimiz neydi şurada? on dokuz Newton, değil mi? E şimdi son olarak bakalım ne olacak F toplamımız. Şimdi X ve Y'yi bu kap içerisine koyduğumda kabın içerisinde bu konumda dengelendiler, değil mi? E ne olabilir? İşte kap birazcık batabilir. Şu an biz onunla ilgilenmiyoruz. Sonuç olarak kabın tabanına temas eden hiçbir cisim olmadığı için bütün cisimlere ağırlığı kadar kaldırma kuvveti uygulanır. Toplam ağırlık ne kadar yine? yirmi Newton oldu, değil mi? Bakın F T ne oldu? Yine arttı. F T artarsa H ne oluyordu? Artıyordu, değil mi? İkinci yargımızda H artar dediği için doğrudur. Üçüncü yargımıza geliyoruz. X ve Y cisimlerini etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Bakın arkadaşlar, değil. Yani ağırlıkları aynı olsa bile X battığı için kendi ağırlığından daha az bir kaldırma kuvveti etki eder. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? B şıkkı yalnız iki olmuş oldu. Devam edelim. İkinci sorumuzda şekildeki görselde verildiği gibi bir hoparlörün önüne cam bir bardak yerleştirildikten sonra hoparlörden çıkan ses belli bir tizliğe ulaştığında bardak kırılıyor. Yani burada tizlik bastık sesin neydi arkadaşlar? Frekansıyla alakalıydı, değil mi? <clears throat> İnce sesin frekansı daha büyük, kalın sesin frekansı nedir? Daha küçük. Yani aslında burada tizliğe ulaşmaktan kastı ince sese ulaşmaya başlamış. Yani F artmış.
Ve cam şişe kırılmaya başlamış. Bu olay aşağıdaki zihinsel olaylar, fiziksel olaylardan hangisi ile açıklanabilir? Şimdi arkadaşlar, bir ortamda siz ses dalgası ürettiniz ve ortamdaki başka bir maddede titreşime başlarsa ne hale gelmiş olursunuz? Rezonans durumuna. Yani siz ilk başta hoparlörü açtınız ama cam bardakta bir sıkıntı yok. Sonra frekansı arttırıyorsunuz. Ne oluyor? Cam bardak kırılmaya başlıyor. Bunun sebebi e, hoparlörünüzdeki sesin frekansı artmaya başladıkça cam bardağın doğal titreşim frekansına ulaşmıştır. Böylelikle ikisi rezonansa girmiştir. Rezonansa girdiğinde bu enerji, titreşim enerjisi bardağın kırılmasına sebep olmuştur. Cevabımız o yüzden D şıkkı olur. Üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Özdeş K, L ve M lambaları kullanılarak iç direnci önemsiz bir üreteç ve şekildeki elektrik devresi kuruluyor. X, Y ve Z ile gösterilen yerlere ise ideal ampermetre ve voltmetre bağlanıyor. Lambaların tüm ışık verdiğine göre X, Y, Z bağlanan ölçü aletleri hangileri olabilir? Şimdi ben burada şöyle bir şey yaparım arkadaşlar. Şurayı şöyle tel varmış gibi düşünürüm. Henüz bir şeyimiz yok, bağlamadık. Sonradan da bağlayabiliriz. Sonra harflendiririm. En az üç telin birleştiği yere ne yaparız? Şöyle düğüm yerleştiririz, değil mi? Şimdi şurası A ise şurası ne olur? A olur. Şurası ne olur? B olur, değil mi? Arada çünkü direnç var. Ama bakın burası A olursa L'nin burası ne oldu? A oldu. L'nin diğer ucu B. Yani ne yaptık? Doğru yaptık. Bütün dirençlerimiz ne arasında oldu? A, B arasında oldu. Şimdi şuraya çizelim. A, B arasında neyimiz var? K'mız, L'miz ve M'miz var. Evet. Şimdi yargılarımıza bakalım. Ampermetre, voltmetre demiş. Şimdi siz şuraya bir ampermetre bağlasanız ampermetrenin iç direnci olmadığı için ne olacaktır? Burası A ise burası da A olacaktır. Bir sıkıntı yok şunda. Y yerine voltmetre bağlar iseniz voltmetre bağlamak demek nedir arkadaşlar? Buradan akım, yani burada e, bir direnç olmadığı için değil mi? Herhangi bir direnci kısa devre yapmayacaktır, değil mi? Üzerinden şöyle ne yapacaktır? Akım geçirmeyecektir. Sonuç olarak şöyle bir yol izleyebilir. Bu da doğru. Z'ye bir ampermetre bağlarsak e, ampermetre nedir arkadaşlar? Buraya yine bir boş telmiş gibi davranacak. Ampermetrenin iç direnci olmadığı için değil mi? Buradan akım ne yapabilecek? Geçebilecek. O zaman bu da olur. Şimdi X'e bir voltmetre bağladığınızı düşünün. X'e voltmetre bağladınız. Y'ye demiş ampermetre, Z'ye de voltmetre bağladık demiş. Arkadaşlar bakın. Şimdi sizin gönderdiğiniz akımlar Buradan girdi. Böyle devam ediyor değil mi? Eğer siz buraya bir voltmetre koyarsanız voltmetre seri bağlandığında dirence ne olacaktır? Kısa devre yaptıracaktır. O zaman burada biz Z'nin olduğu yere voltmetre ne yapamayız? Koyamayız. İkinci yargımız nedir? Yanlıştır. Üçüncü yargımıza geliyoruz. Voltmetre, ampermetre, ampermetre. Şimdi X'in olduğu yere voltmetre bağladığımızda buradaki voltmetre herhangi bir dirence seri olmadığı için kimseye kısa devre yapmayacak. E, Y'ye ampermetre koysak e, boş tel akım geçecek değil mi? E, burada da Y'ye pardon Z'ye ampermetre koysak boş tel akım geçecek. Yine hiçbir sıkıntı olmayacak bunlarda. üç de doğrudur. Cevabımız ne gelmiş oldu arkadaşlar? bir, üç gelmiş oldu. Yani D şıkkı. Dördüncü sorumuzdayız. Düşey kesidi şekildeki gibi olan ilaç püskürtme aletinin haznesinde delik hizasına kadar sıvı vardır. Piston F kuvvetiyle itildiğinde püskürtme aletinden sıvı çıkışı gerçekleşir. Buna göre sıvı çıkışı gözlenmesinin sebebi durumlardan hangileridir diyor. Sebebini arıyoruz. Bakın şöyle düşünün. Şimdi mesela şuradaki basınca B desek. Şimdi yukarıdan buradan bir basınç var ya. Normalde şuradaki sıvı boru içine girmeye çalışacaktır değil mi? Ama yukarıdaki basınç ne yapacaktır? Sıvıyı itip kenarlarda tutacaktır. Yani mantık bu. Şimdi sen bunu bir miktar ittiğinde buradaki havayı hızlandırdın değil mi? Hızlanır. Evet. Burada basıncın ne olması gerekir? Hız arttığı yerde düşmesi gerekir. Yani P A ne olur? Azalır. Şimdi baştaki olaya dönersek A'daki basınç aşağı ittiriyordu sıvıyı. Artık azaldığına göre sıvı ne yapacak? Yukarıya doğru çıkacak değil mi arkadaşlar? Evet, böylelikle ne olacak? Şuradan sıvımız çıkmış olacak değil mi? Mantık budur. O zaman sıvı içindeki borunun A ucundaki basıncın azalması sonucu sıvının A ucuna doğru itilmesi. Yani bizim söylediğimiz şey değil mi? Sıvı boru içine girmeye başlayacak üzerindeki basınç azaldığı için. iki. Sıvıların basıncın yüksek olduğu yerden düşük olduğu yere doğru iletilmesi. Evet değil mi? Bakın burada ne oldu? Basıncın yüksek olduğu yerden düşük olduğu yere doğru çıktı ve yukarıya doğru ilerledi değil mi? Şöyle düşünün bak şu hizada şurada basınç daha az, şuradaki sıvılardan dolayı daha fazla. Buradaki sıvı basıncı yüksek olan düşük olan B'ye doğru hücum etti ve yukarıya doğru yükseldi. Bu da doğrudur. Akışkanların hızının arttığı yerde basıncı azalır. Zaten bu Bernoulli ilkesine göre bunu söyledik. Üçüncü yargımızda doğru. Cevabımız ne gelecektir arkadaşlar? bir, iki ve üç yani E şıkkı.
Geliyoruz beşinci sorumuza. Sıcak bir ortamda bulunan şekildeki gibi türdeş levhanın içerisinde yarıçaplı bir kısmı çıkartılmıştır. Buna göre levha soğuk bir ortama götürüp yeterince bekletildikten sonra A, R ve alfa açısı nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Ee, soğuk ortama götürdüğünüzde büzülme meydana gelecektir, değil mi? Yani boyutlarda kısalma. Şimdi bakın şurası, şu kenar diyelim ki şöyle şuraya kadar kısaldı. Şu kenarda şuraya doğru kısaldı, değil mi? Şu kenar da kısalıyor bak şöyle. Doğru mudur? E şu A kenarı da kısalıyor. Bak şöyle. E ne olacak? Bu da küçülecek şöyle. Bakın, değil mi? Şöyle oldu. Artık sizin levhanızın görünümü şu şekilde oldu. E sen şimdi burada ne diyeceksin? A azaldı, değil mi? E R ne oldu? R de azalır. Alfa ne yapmaz? Açı değişmez arkadaşlar. Bak klasik hep açı sorulduğu zaman ne diyeceksiniz? Değişmez diyeceksiniz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Burada C şıkkımız oldu. <clears throat> Altıncı sorudayız. Çölde yolculuk yapan insanlar uzaktan ağaç veya su birikintisi zannettikleri şeyin gerçekte göründükleri yerde olmadıklarına tanık olur. Bu duruma serap olayı denir. Şimdi serap olayı arkadaşlar bir kere burada ışığın tam yansıma yapması, değil mi? Ne diyorduk? Serap olayı, ışığın fiber optik kabloda ilerlemesi, değil mi? Bunlar neydi arkadaşlar? Işığın tam yansımasından dolayı gerçekleşen olaylardı. Şimdi soğuk hava, sıcak hava demişiz arkadaşlar. Şimdi soğuk havanın kırıcılık indisi sıcak havaya göre nedir? Daha büyüktür. Yani şurası çok yoğun ortam. Alt taraf nedir? Az yoğun ortamdır, değil mi? Şimdi burada sorumuza baktığımızda cisimden yansıyan ışınların soğuk hava ortamından sıcak ortamına geçmeyip tam yansımaya uğraması serap olayını oluşturur. Evet, değil mi? Bakın burada tam yansıma olacak. Buradan geldi, aşağıya geçemedi. Değil mi? Bak şurası ara kesit olarak düşünün. Sıcak havayla soğuk havanın. Soğuk havadan geldi, yansıdı. Göze tekrar geri vurdu. Birinci yargı nedir? Doğrudur. Havanın sıcaklığı arttıkça genleşir ve ışığın kırılma indisi küçülür. Yani şimdi sıcak hava az yoğun, soğuk hava çok yoğunsa bu yargımız da nedir? Doğrudur, değil mi? Üçüncü yargımız sıcak yaz günlerinde araçların asfalt yol üzerinde su birikintisi içinden geçiyormuş gibi görünmesi ışığın tam yansımasıdır. Yine aynen serap olayı değil mi yani? Ne diyor bize? Sıcak yaz günlerinde diyor. Üstteki hava soğuk, asfaltın üstündeki hava sıcak. Çok yoğundan az yoğuna geçerken zaten ne gerçekleşirdi? Tam yansıma gerçekleşirdi, değil mi? Çok yoğundan az yoğuna Geçiş dedik. Yani o zaman üçüncü yargımız da doğru. Cevabımız bir, iki, üç olmuş oldu. Devam edelim son sorumuzla. Şimdi burada bize ne demiş? Ülkemizde yeraltı enerji kaynaklarından daha fazla çıkarmak yerine var olan enerjiyi verimli ve doğru şekilde kullanmamız büyük önem arz ediyor. Bu maksatla evlerimizde çeşitli yollarla tasarruf yapmakta ısı yalıtımına önem vermekteyiz. Bakın, ısı yalıtımından bahsetmiş. Buna göre aşağıdaki uygulamalardan hangilerinin birincil amacı ısı yalıtımı değildir? Pencerenin çift cam olması ısı yalıtım sistemi. Çatılara cam yünü levhalar yerleştirilmesi, değil mi? Bu da ısı yalıtım sistemi. Yerlere halı serilmesi, bu da ısı yalıtım sistemi, değil mi arkadaşlar? Yani halı olmazsa yerdeki soğuk hava içer, içer, yani zemindeki soğuk hava üst oda içerisindeki soğuk havayı, yani sıcak havayı soğutacaktır. Binalara dış cephelerine strafor denilen malzemelerle kaplanması. Bu da doğru. Soğuk günlerde elektrikli ısıtıcıların çalıştırılması. Arkadaşlar burada ısı yalıtımı yok ki. Burada sen ısınmayı sağlamış oluyorsun. O yüzden bu yargı ısı yalıtımıyla alakalı değildir. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.